Selam. Selam de.
Ne?
Selam de selam.
Selam.
Bugün kankamla beraber tek renk saklambaç oynuyoruz.
Oğlum sesin çok kötü geliyor lan.
Şey yaptım ya kanka hani. Şimdi kanka.
Bekle ya.
Kim?
Şurada ben kombin yapayım, video konusunu anlat.
Hayır şimdi değil. Video konusu zaten anlatıldı. Tamam arkadaşlar, tek renk saklambaç oynayacağız. Şimdi birimiz ebe olacak diye e, e, pardon. İlk e, birimiz hangi, e, birimiz bir renkte giyineceğiz. Mesela diyelim ki ben beyazım. Beyaz renkte giyinip beyaz bir yer bulacağız. Daha sonra oraya saklanacağız. Ondan sonra o da bizi bulmaya çalışacak. Hadi.
Bir tane kombin yapıyorum.
Hadi Edir baba, bir baba, gel bağlar. Zeytinyağlı yaprak sarma şu köfte de var. Peynir vaçı palite ver fiyatı. Hadi sen de peynir vaçı ye helvaya gel. İntakali. Mutakali ben nereye saklanacağım? Hadi oğlum ya.
Tamam, ben kombin yaptım.
Bakayım.
Hira neredesin?
Ben buradayım.
Hı.
Hadi kim saysın?
Şimdi saklanıyor muyuz?
Ben e, bir dakika. Şimdi kanka hayır. Şimdi şurada bir tur döneceğiz. Eğer dönerken beni e, yakalarsa e, beni yakalarsan e, şey yapacaksın. E, ben ebe olacağım ama yakalayamazsan sen ebe olacaksın. E, ben bir de bunu kullanacağım çünkü senin patenin var. üç, iki, bir. Hız kullanmayacağım.
Ben sayıyorum. Ben Sky'ın orada sayıyorum.
Hayır, Sky'ın orada değil. Gel buraya, yerimiz var. Daha bak şimdi.
Nereye gideyim?
Ebeleme yeri. Daha hem renk seçmedik. Ben mor istiyorum. Mor. Tamam.
Mor renk, yeş yeşil yok.
Hayır ben ben Şimdi kanka sana söylüyorum, mor renkte bir yere saklanacağım ama saklanmadan önce
Ben nerede? Ben şu ağacın ben e, ne renk seçsem?
hayır burada böyle saklan.
Ben kahverengi seçiyorum.
Tamam. Ama şimdi
Ay mavi. Ben mavi seçtim.
tamam, şimdi o renkte giyineceğiz. Hadi bakalım. Ben mordum. Şöyle koyu bir morum ben. Şöyle yüzümü de yapayım.
Şimdi ben de şurada giyin. Ben kahverengi seç. Ya mavi seçtim.
Şu yoldaş almayalım. Kanka yoldaş almayalım.
Tamam. Mavi giyineceğim bir dakika.
Ben mosmor giyineceğim.
Abi hiç doğru düzgün mavi kıyafet yok.
Aa, benim de doğru düzgün mor saçım yok. Neyse mor suyla gezeyim bari.
Doğru düzgün mavi kıyafet yok ki lan.
Aa, şu kardeşim gelince mor kıyafetimi giyeceğim. Etek olarak mor yok ki.
Allah'a şükür bugün de bir kıyafet yaptım.
Ben yapamadım. Neyse şunun içinde mor var.
Bir tane de mavi eldiven.
Onun içinde mor var.
Benim okey kıyafetim.
Bir dakika, benim değil. Şapka takmıyoruz.
Benim benim kıyafet masmavi oldu.
Eldiven takmıyor. Eldiven takacağım ama yani mor değil. Ee, bekle.
Hadi!
Tamam, mor ayakkabı dursun. Gözlük kalsın. Aa, gözlük daha da mor var.
Benim kıyafet masmavi oldu.
Benimki de mosmor. Hazır mısın? üç, iki, bir.
Oha, oha! Sen rengine kadar yapmışsın.
Hadi say buraya.
Sayıyorum.
Kaça kadar?
Kırka.
Tamam hadi say. üç, iki, bir başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Önüm arkam sağım solum sobe sakınmaya be. Ya neredesin bakalım?
Şu an P K X D'nin yazısının önündesin, atladın. Şu an e, e, şeydesin, kuaförün önündesin. Kayboldun, göremiyorum seni. Aa, şimdi görüyorum.
Sen kuaförün oraları mı saklandın yoksa?
Oralardasın. Şimdi pizzacının önündesin. Kuafördesin. Her şey mağazaların içi yok. Sadece bu şehir. Bir de şey yok. Evlerin oraya yok. Sadece bura var. Ee, seni hala görüyorum. Hatta yanıma geliyorsun.
Şu an etrafta seni... Oha! Etrafta bir şeyler çıktı.
Gel.
Yeşil bir şeyler, yeşil süsler.
Onları boş ver. Ben şu an senin... Neredesin oğlum sen?
Oğlum mor nere var ki?
Ha, görüyorum. Manifam. Ninja'nın önünden geçtin. Ha, arkan yanımdasın. Şimdi önüme geçeceksin. Hala yanımdasın. Ama uzağımdasın yani.
Gördüm seni. Mayıfa.
Diye yazıyor.
Ne?
Tabutun içindesin.
Hadi ilk ebeleyen.
Hadi say bakalım. Gel birlikte gideceğiz.
Ama senin patenin var ya.
Sayacaksın.
Üf, neyse hadi. Sayıyorum. Bekle. Üç, iki, bir. bir, iki,
Kırka kadar. Başla.
tamam. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı,
Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi, ha?
Bir gördüm aşık oldum. Hira. Çok iyi bir yer buldum var ya.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Tamam, söyleyeyim, saklanma yerine sobe. Beni görüyor musun?
Umarım bulamazsın.
Görüyor musun sen? Onu söyle, ben sana söyledim.
Umarım görünmüyorumdur.
Beni görüyor musun sen?
Hatta şöyle...
Ya sen beni görüyor musun tanem?
Ne?
Beni görüyor musun? Onu söyle.
Ne diyor Mira?
Mal, beni görüyor musun?
Hadi bekliyorum seni, gel bakalım.
Beni görüyor musun diyorum.
Beni görüyor musun?
Hayır, sen beni görüyor musun?
Hayır, görmüyorum.
Şey, evin oralarda değilsin değil mi sen?
Şu anda seni göremiyorum. Sen yoksun.
Denizin altında mısın? Bari onu söyle. Denizin altı yok.
Seni gördüm morlu. Seni gördüm ama çok uzaktasın benden.
Ben de seni görüyorum.
Kayboldun.
Görüyor musun beni?
Neredesin kız? Göremiyorum şu anda seni.
Şimdi?
Oğlum admin nerede lan?
Ben görüyor musun?
Şu an bu arada bulduğum yerin dışı başka renk, içi başka renk. İçine saklandım.
Oğlum onun neresi? Dışı hangi? Ama içi mavi değil mi?
Ne diyor oğlum? <gasps> Seni gördüm.
Yakın mıyım ya?
Yani yakın sayılırsın.
Geldin mi? Ne diyor oğlum?
Dur lan. Ben şu an ne yapıyorum?
Şu an göremiyorum seni. Görünür de değilsin. Az önce bir görünür oldun, geri gittin.
Oğlum neredesin ha? Görüyor musun?
Aa.
Denizin altı yok. Haberin olsun canım.
Evet, çünkü deniz mavi değil.
Bir de yani denizin içinde zor buluruz kendimizi. Görüyor musun?
Aa, direkt görünürden çıktın.
Şimdi?
Şu an görünüyorsun.
Oğlum neredesin ha? Ee, sağında mıyım, solunda mıyım?
Bilmiyorum, şu anda görünmüyorsun.
Şimdi?
Bilmiyorum, görünemiyorum.
Şimdi?
Şu an Monster Lab'ın önünde misin?
Ha?
Monster Lab'ın önündesin.
Lovia'nın önündeyim ben. Ben
Monster Lab'ın önündesin. Pet Shop'un önündesin.
Hayır.
Oradasın.
Bak daha yeni geçtim Pet Shop'un önüne.
Hira gördüm, vallahi gördüm oradan.
Kanka senin oyunun bozuk.
Kanka şu anda başka yerdesin.
Kankayım ya. Kankayım ne o?
Kanka bulamadın mı?
Bulacağım. Aa. Dur.
Hira neredesin? Seni göremiyorum.
Ben robotun arkasındayım.
Hı.
Şimdi?
Aa, görünmüyorsun. Ro- robotun arkasındaysın, göremiyorum.
Şimdi?
Aa, Cadılar Bayramı sürpriz yumurtası açacağım şimdi. Cadılar Bayramı dost yuvası. Eski. Renkli kedi geldi. Wow.
Ee, kanka bari e, hangi yerdesin onu söyle yani. E, pizzacının orada mısın? Pet e, şey okulun orada mısın? Robotun orada mısın?
Denizin yakınındayım.
Deniz, o zaman deniz etrafına bakalım. Denizde değilsin ha.
Bulmam için büyük bir ipucu verdim.
Biz seninle aynı dünyadayız değil mi? Neyse şimdi değilim ha.
Ben yatayım en iyisi.
Benim bir sonraki rengim yeşil, haberin olsun.
Benim sonraki rengim kahverengi, haberin olsun.
Ya kahverengi her yerde var.
Neredesin sen?
Ben şu an pet shop'un arkasındayım da seni arıyorum yani.
Ben pet shop'un oralarda değilim.
Deniz için deniz içinde değilsin değil mi? Bak eminsin.
Ne?
Deniz içinde değilsin değil mi? Ay.
Denizin içinde değilim, yok.
Lan denize düştüm. Senin yüzünden tanem denize düştüm.
Ne yapayım?
Dur geri çıkayım bari. Lan biz videoyu unuttuk oğlum.
Yeni mi fark ediyorsun?
Evet.
Bunu yayınlayacağım mı?
Evet. İster misin yayını?
Olur.
Tamam.
Benim için.
Beni görüyor musun?
Hayır, görmüyorum.
O zaman burada değilsin gerçek. Eee, kanka ee, neredesin? Ee, bari rengini söyle, gerçekten bulamadım.
Kanka dışı mor.
Dışı mor.
Dışı mor ama içi mavi bir yerdeyim. Yani böyle denize aşırı yakın. Hatta suya değiyorum ama bunun suyu mavi.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm. Ben sanırım senin nerede olduğunu buldum, bir saniye.
Ya ismim de görünüyordur yani.
Bir saniye ya. Allah Allah. Burada da
Kanka seni ben göremiyorum.
göremezsin.
Hira valla bunu aldım çıkıyorum.
Hayır. Çıkmak yok.
Tamam, ben burada bari yemek yiyeyim.
Ye. Ee, kapalı bir alan değil değil mi yani?
Ya ön, e, altı kapalı, üstü açık.
Ee, ne? Oğlum bu ne ya?
Pizza yiyeceğim.
Nereye geziyorum bak. Altı kapalı.
Ay çok sıkıldım.
Açık. Dur. Aha. Bir yer geldi aklıma. Dur, neresiydi oğlum orası?
Neredesin sen?
Ben. Ben. Deyim.
O P K X'e de üstü açık nere var?
Vallahi şu an seni kuş başı kışı görüyorum. Çok yakındasın.
Nerede olduğunu biliyorum.
Şu anda mağaraya girdim.
Ya neredesin sen?
Ya kanka çok yakınındayım.
Mağarada mısın? Bari onu söyle. Boş aramayayım.
Mağaranın, mağaranın yanındayım ama mağaranın içinde değilim.
Ha, tamam. Mağarayı aramak istemiyorum çünkü. Mağaranın yanındasın.
Kanka önümden geçti.
Dur ben seni buldum. Bekle.
Mağaranın yakınındayım diyorum.
Kanka ben buraya çıkamıyorum.
Kanka şu anda suyun içine girmek istiyorum. Ama giremiyorum. Dışı mor, içi mavi bir yer. Ya hani mağaranın üstünde bir yer var ya böyle.
Ha.
Böyle bir dışı mor, içi mavi. Su akıyor ondan.
Ha, bir saniye bir yerde arıyorum.
Şu anda seni görüyorum.
Kaydırakta mısın?
Vallahi bekle dur yanına geliyorum.
Hayır.
Doğru bildin, kaydıraktaydım.
La kaydırakta mısın sabahtan beri?
Şimdi gel kıyafetleri değiştirelim.
Hadi gel Allah'ım ya Rabbim, sabahtan beridir seni arıyorum ya. Gel bari e, e, aynı yere gidelim de bari.
<laughs>
Ben e, ambulansla gideceğim ben.
Ben de şeyle gideceğim. Ee, deniz arabasıyla.
Sen zengin.
Geldim.
Sen benden önde gittin çünkü.
Noni noni. Manifest geliyor. Tamam. Şimdi ben ne renktim?
Ben şey ben yeşildim.
Kahverengi.
Ben çok güzel bir, bir yer.
Hmm, kahverengi bir yüz.
Ben e, kanka şey e, rengini de şey yap.
Yok. Yolaş kahverengi olmadı.
Nerede bu alt? Heh, buradaymış. İndakali, tundakali.
Edruvava, vidruvava, günü gülvalar.
Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var.
Peynir vaçi kaliteler uygun fiyata.
Bu fiyatı.
Haydi sen de peynir vaçi ye helvaya gel.
Güzel var.
İntakali.
Tıkali.
Hadi ya, bir saatte giyindim. Hemen çantamı da alayım. Bitti benim. Bitti.
Bir dakika, ben çanta alacağım.
Say.
Bitti. Benimki de bitti.
Bir dakika, bana reklam girdi. Bir, bir saniye bana reklam girdi dedim.
Kanka sen iğrenç olmuşsun.
Değil mi?
Ben çok güzel oldum. Kanka nereye gittin?
Oyundan çıktım.
Akılsız, oyuna geri gir. Bu arada ben çok güzel oldum. Kıyafetim çok güzel benim.
Ben senin yanına ışınlanayım bekle. Hay anasını. Ben şu reklamın gelmişini geçmişini yapayım ama.
Sen reklam beklerken ben de e, şey alacağım. Bal kabaklarımı harcayacağım.
Al bakalım. Ne alacağım? Peyniri vaçi kaliteler uygun. Kanka
Uygun fiyat.
yirmi dakikadır video çekiyor.
Ben Vampire saç modelini almak istiyorum.
E, tane mebe olsun. Arkadaşlar tane mebe olsun. Oyun bitecek. Tanem sonra biz e, kendimiz oynamaya devam. Hatta burada bitirelim. Hadi bay bay.